Merhabalar arkadaşlar, ben Hüseyin Gökay. Merhabalar arkadaşlar, ben Hüseyin Gökay. Tanıtın kendinizi, tanıtın kendinizi. Hadi abi.
Ben Tolga.
Evet. Bu İbrahim, <laughs> öbür Tolga. Bunlar da boş ver. Bunlar burada oturuyorlar.
Evet, oturmaya geldim.
Oturmaya gelmişler bunlar. İkinci kademe orienteering yarışının üçüncü günündeyiz. Sprint. Aşırı yorgun hissediyorum. Sabah saat on şu an. Aşırı yorgun hissediyoruz. yedi Ocak Parkı mıydı? yedi Ocak Parkı'ndayız Osmaniye'de. İlk iki gün orman yarışından sonra hiç halimiz kalmadı. Gerçekten çok kötü yorgun hissediyoruz hepimiz. Hiç halimiz bile yok. Vallahi millet ayakta duruyor, nasıl duruyor bilmiyoruz. Biz hepimiz çökmüşüz burada, bittik yorgunluktan. Bu da var burada.
Abi buçuk mu
Bak sporcu tam bu şekilde olması gerekiyor. Değil mi?
Tamam çok.
Bu da Melda. Melda'yı boş verin şimdi, beni izleyin. Çok zordur.
Senden bir şey istesem yapar mısın?
İlk gün şampiyon oldum. İkinci gün bir daha şampiyon oldum.
Kız almanız
İlk gün on üç dakika, ikinci gün dokuz dakika fark attım ikinciye aramdaki süre. Üçüncü günde ben pert oldum gibi duruyor. Bakalım ne olacak. Bakın şimdi ciddi ciddi pert olmuş, hani böyle bitmiş tükenmişlik hissi var içimde. Ne olacağını gerçekten hiç bilmiyorum. İyi bir şey olmasını istiyorum ama olacağını düşünmüyorum. Etrafı da göstereyim size yedi Ocak Parkı'nın nasıl bir yer olduğunu. Hemen görün bakalım. Şöyle. Ben böyle uzandım. Bu burada yatıyor. İbrahim burada yatıyor. Tolga burada yatıyor. Arkası da şöyle. Bana bakmayın, boş verin bunu. Şöyle çeviriyorum kamerayı.
Eksi kaç oldu lan?
Eksi on var bugün.
He? Eksi var mı?
Var var.
Ya
Tamam tamam görünmedi. Tamam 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 görünmedi.
Ben üstümü değiştirdim.
Merhabalar arkadaşlar, ben Hüseyin Gökay. Tarihimiz yirmi üç sıfır bir iki bin yirmi üç. Osmaniye ikinci kademe Türkiye Orienteering Şampiyonası'nın üçüncü günündeyiz. Sprint. Yarışım bitti. Şu an mutluyum yani. Şu an için değerlendirmek gerekirse çok da mutlu değil. Bugün Kent Park'tayız şöyle.
Fotoğraf çekmek misin ya?
Şöyle. Osmaniye Kent Parkı'ndayız. Varış noktası burası, finish noktası yarışın. Ee, yarış bittikten sonra sporcular burada toplanıyorlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel, samimi bir ortam ve İbrahim, Tolga ve ben şöyle <laughs> gül, gül, gül. Çektik, çektik lan, tatava yapma.
Tamam. Şimdi fotoğraf çekiyorlar. Ee, fotoğrafımızı çekelim, sonra geliyorum. Yarışta üç günlük yarışın orta ve uzun mesafe yarışlarını aldım. Yani birincilikle aldım ve üstelik ikinciyle olan sürede aramdaki zaman farkı da oldukça fazlaydı. Gerçekten çok çok büyük zaman farklarıyla açık ara giderek önde bitirmiştim İlk iki gün yarışı. Sonrasında üçüncü gün bastım hedefe eminim ama okumadı. M P oldum.
Gidiyoruz oğlum. Memlekete gidiyoruz.
Yapacak bir şey yok. Memnunum.
Yiyeceğiz sonra yeriz.
Yarış güzeldi. Güzel anılar biriktirdim.
Sen araba bekle, biz yürüyoruz.
Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Seni bekliyorum.
Görüşmek üzere. Ve tekrardan ben Hüseyin Gökay. <laughs> Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bitti ee, yarış, orienteering yarışı. Geldik şey Adana'ya geldik. Adana'da Sabancı Camii'nin hemen önündeyiz.
Şöyle biraz daha.
Şöyle şurada da Ceyhan ya da Seyhan Nehri. Tam adını hatırlamıyorum. Rüstem. <laughs>
Her zaman gibi.
Her zamanki gibi Rüstem de yanımda. Bunlar da burada fotoğraf çektiriyorlar. Bizi almıyor. Karneri herifler. Bizi niye almıyorsunuz lan? Evet, bizi de aldılar. <laughs> Zorla fotoğraflara dahil olmak. Ne oldu lan? Neye baktınız?
Ne olmuş?
Güzel. Hiçbir şey yok ha.
Şey. Dedim ben de söyleyeyim şurada, o yüzden onu söyledim. Video hemen.
<laughs> Ceyhan Nehri'nin hemen önündeyiz arkadaşlar. Şimdi ee, şeye gireceğiz. Optimum'a gireceğiz. Burada bir de A V M varmış.
Hadi gidiyoruz.
Optimum'a gireceğiz. Decathlon'u gezeceğiz. Decathlon yokmuş Akhisar'da. Arkadaşlar Decathlon'u gezdireceğim. Ben sürekli giriyorum ya. Çaktırmayın. <laughs>